Kanalıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben İddaaman. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere üç maç veriyorum. Bu üç maçımız Brezilya Ligi'nden. Bu, bu gece oynanacak Brezilya Ligi'nden arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum sizlere. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, e, videolarımı seyretmeyi unutmuyoruz. Ve abone olmayan arkadaşlar var, lütfen abone olsunlar. Videonun altında yorum yapmayı da ihmal etmiyoruz arkadaşlar lütfen. Ben elimden geldiği kadar size cevap veriyorum. Daha demin yazan bir arkadaşımız vardı. Video, videonun altında bir yorum yazdı. Hepsi hepsi benim için değerli ama şunu okumak istiyorum arkadaşlar. E, grup kurun, grup kurun diye bana bas, e, söylüyorsunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Çok sağ olun. Demiş ki bir arkadaşımız, bakın Ulu Bey seksen sekiz doksan dört diye arkadaşım var. Vallahi dostum on beş senedir takip ederim. İddaa işlerini ilk defa senin gibi yalansız dürüstçe analiz yapıp paylaşan gördüm. Aç hemen geliriz diye cevap vermiş arkadaşlar. Teşekkür ediyor, teşekkür ediyorum kendisine. Yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Siz var, siz iyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi geçelim tabii ki de maçımızı analiz yapmaya. üç maçımız var. Üçü birbirinden güzel maçlar. Brezilya Ligi'nden başlıyor Santos'la. Santos bakın iki on, üç yirmi beş, üç elli oranıyla açıldığında Brezilya Ligi'nde arkadaşlar iki maç var. Biri iki bin yirmi üç, biri iki bin yirmi bir. Santos aynı oranla açıldığında arkadaşlar dört bir yenmiş iki bin yirmi üç yılında. iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar bakın bir sıfır yenmiş. Yani Santos Internacional'ı tekrar bakalım. Analiz bölümüne analiz yapalım tekrar isterseniz. Geldik Santos aralarında oynamış mı bakalım. Kaç tane oynamış aralarında. Bakın hemen hemen yedi sekiz kaç tane var? dokuz tane maç var. dokuz maçında arkadaşlarım e, hepsinde berabere bitmiş. Karşı gol var olmuş. iki bin yirmi üç yılında oynamışlar en son. Aradan geçmiş iki yıl. Geldik Santos Kevin kendi evinde bu yıl ne yapmış? Bakıyoruz. E, bakın genellikle altı olmuş. beş maçın dördü alt bitmiş. İlk yarılar sıfır bitmiş. Diyebiliriz ki ilk yarı sıfır bitebilir. Sıfırdan bir oynayabilirsiniz. Özellikle söylüyorum. Sıfırdan bir oynayabilirsiniz. Bunu altı çizerek söylüyorum. Internacional deplasmanda ne yapmış bakalım. Bakın arkadaşlar genellikle hep yenilmiş. Berabere kalmış. Santos kendi evin, evinin avantajıyla, seyirci avantajıyla arkadaşlar mutlaka yenmeye yenecektir. Ee, risk, e, kuponlarda arkadaşlar şöyle oynayabilirsiniz. Eğer eğer şey yapabilirsiniz. Aklıma gelmedi. E, mis, e, Aklıma gelmedi. Neyse. E, sıfırdan bir oynayabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Altta oynayabilir, altta olma ihtimali yüksek ama e, Santos yener. Santos'u kapatıyorum. Geldim Corinthians Cruzeiro maçına. Corinthians bu maçta arkadaşlar oranlara baktığımızda iki bin yirmi dört yılında geçen sene oynamış. iki iki beraber kalmış. iki elli üç, iki seksen sekiz, iki elli, üç yirmi, iki seksen arkadaşlar. Kapanış açılış oranlara bakın. Hemen hemen e, benzerlik gösteriyor. Tek olması da Corinthians bu maçta Cruzeiro ile karşılıklı gol olma ihtimali yüksek. E, güvenli oynayabilirsiniz arkadaşlarım. Kapatıyorum bunu da. Fluminense Palmeiras maçı. Çok değişik bir maç. Bakın iki altmış oranla açılıp yani favori olarak gösterilmiş. Sonra kapanış oranlarında bakın favori de kaybetmiş. Ben bu maçlarda genellikle arkadaşlar birden ikiden bir oynamayı tercih ediyorum. Daha doğrusu öyle söylüyorum. Öyle yorumluyorum. Ama büyük ihtimal bakın Fluminense bu oranla aynı şekilde bakın bir bir bitmiş. Gelmiş sıfır sıfır bitmiş arkadaşlar. Biri Palmeiras oynamış iki bin yirmi iki yılında aynı açılış oranlarıyla bir bir berabere kalmış ve sıfır sıfır kalmış Flamengo'yla. Burada, burada gördüğünüz gibi bakın burada favori olmuş. Sonra favoriyi kaybetmiş. iki yetmiş oran olmuş ve sıfır sıfır beraber kalmış. Aynı oranda burada var arkadaşlar. Bakın aynı şekilde görebilirsiniz. İnceleyebilirsiniz. Hatta biraz daha durdurayım ekranda. Bakın buraya da bakın. Maçın beraberlik bitme ihtimali yüzde seksen diyebilirim sizlere arkadaşlar. Bir de isterseniz inceleyelim. Gelelim. Nerede bunlar? Analiz bölümüne geldik. Bunlar ne yapmış kendi aralarında? Ona bakalım. Aşağı indirdik. Ev sahibi dedik. Kendi ligi dedik. Fluminense son e, neredeyse e, dört beş maçını yenmiş. Gayet normal. Yenmiş. Karşılıklı var olmuş mu? bir, iki, üç, dört maçta olmuş hemen hemen. Peki kendi evinde iki bin beş yılında ne yapmış Fluminense? Bakın e, genellikle yenmiş. Son maçta Cruzeiro yenilmiş. Palmeiras deplasmanına yapmış. Ona bakalım. Palmeiras deplasmanı bayağı iyi arkadaşlar. Bunlar da bayağı iyi oynuyor. Yani şöyle tahmin edebiliriz. İlk öncelikle karşı gol var oynayabiliriz. Çünkü iki takımın performansı yüksek. Gol, at, gol atma ihtimali yüksek olacaktır. Karşı gol oynayabiliriz. Eğer de, eğer e, oranlara bakarsak da arkadaşlar M S bir oynayabiliriz. Bunu da kapatıyorum arkadaşlarım.
Geldik analizimiz sonuna. Söylediğim maçları arkadaşlar sizler, sizler de tartarak oynayın. Aklınıza yatmayan varsa oynamayabilirsiniz. Gayet normal. üç maç analizi yaptık. İddaaman'a tekrar tekrar abone olmayı unutmuyoruz. Videomuzu sonuna kadar seyredin arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.